Dünya durdukça eserlerimi gören aklı selim sahiplerinin çabamın ciddiyetini göz önünde bulundurarak onlara insaf ile bakacaklarını ve beni hayırlı dualarla anacaklarını umarım inşallah. Eserlerini görüyor musunuz? Bu topraklardan yükselen bir uygarlık hala bize Sinan'ın dilinden seslenmeye devam ediyor. Duyuyor musunuz? Sinan'ın simge isminden yola çıkarak bu toprakların ürettiği tüm değerleri kucaklamak için. Sinan'a saygı.